Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çılgın bir aşçısında üzüm pişireceğiz. Üzüm pişiyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Evet. Arkadaşlar ilk önce ben bir üstümü giyineyim. Vallahi saçımla da çok uyumlu bu ha. Şimdi üzümümüzü alalım. Arkadaşlar tabii ki ellerimizi yıkayalım. Kış kış. Ellerimizi yıkadık. Şimdi üzümümüzü tavaya koyalım. Piş üzümcük piş. Üzümcük piş de piş, piş de piş, piş de piş. <coughs> Arkadaşlar sonra bunu kardeşime deneteceğim. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Şimdi sen arkadaşlar ben şuradan bir yine de üzüm alayım. Farkını kına bakacağım. Hakikaten fark oldu mu? Bir fark var. Galiba. Var var. Şunda yapıştıralım. Arkadaşlar şimdi <coughs> üzümümüz yeteri kadar bence pişti. Arkadaşlar burada e, videoyu kısa bölüyorum. Çok geçmiş olsun. Yani biliyorsunuz şu anda çoğu yerde deprem oldu. Yani biz de elimizden geleni yaptık. Yani geçmiş olsun. Hı? Kardeşim gel hadi. Sen bir şey deneteceğim. Allah Allah ya, ne deneteceksin abla bana? Kardeşim sen hiç hayatında pişmiş üzüm yedin mi? Yo yemedim abla. İşte şimdi yiyeceksin. Ya yemek istemiyorum ya. Zaten o kadar üzüm sevmiyorum. Ye. Abla bu ne? Abla. Abla bu ne ya? Uy, çürük üzüm gibi. <laughs> Kardeşim abartma. <laughs> Sen video mu çekiyorsun? Ha, kardeşim evet video çekiyorum. Ne olmuş? Ya Allah. Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar galiba kardeşim pişmiş üzümü sevmiyor. Zaten çok da pişmiş üzümü sevmez. <laughs> İnanamıyorum.
Görüşürüz diğer videomuzda. Ah. Hay.